Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'le birlikteyiz. 29 Ağustos Cuma akşam İstanbul Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. 10 koşudan oluşan bir program var. Dolayısıyla 2 altılı bekliyor Veli Efendi de bizleri. Bir önceki videoda Bursa tahminlerine değindik. Şimdi İstanbul'a başlayalım. Öncelikle videoya beğeni ve yorumlarla destek verirseniz sevinirim. Gelelim birinci koşu. Maiden 3 yaşlı Araplar 1600 metre çim pistte start alıyorlar. 12 ismin mücadelesinde burada bizde favori isim 5 numaralı Lostra olacaktır Özcan Yıldırım'la. Rakibi 4 numaralı Gürceyhun Caş torunu Görkem Özçelik'le. Yine 3 numaralı Eyberk diyoruz Selim Kaya'yla ve son olarak 7 numaralı Taşlıtepe Ali Yıldız'da sürprizde. Sıralama birinci koşu İstanbul'da 5, 4, 3, 7. İkinci koşu satış koşusu 3 yaşlı Araplar 1200 santiyeye çıkıyorlar. Burada favorimiz Ekürler'den 5 numaralı Yalı Kızı olacak Akın Sözen'le. Rakip olarak ise kendisine 4 numaralı Tulparım Ali Yıldız. Yine 3 numaralı Sevda Mevsimi Salih Çelik ve 2 numaralı Elifli Mehmet Kaya. Sıralama 5, 4, 3, 2. 4 atla geçtik. Üçüncü koşu handikap 15. 4 yukarı Araplar 2200 santimetre start alıyorlar. Burada bankomuz geliyor. 6 numaralı Siyah Pençe uygun rakipleri yanında Mehmet Salih Çelik'le kazanmasını bekliyorum. Üçüncü koşu 6 numara banko. Dördüncü koşu maiden bir yarış 3 yaşlı Araplar 1600 çime çıkıyorlar. Buranın bizde favorisi 1 numaralı Aytekin Bey Selim Kaya ile bir yarış gördü. Şimdi daha iyi durumda. Rakip olarak ise 4 numara Kuruşun Gücü Akın Sözen, 3 numara Korkut Ali Bey Ahmet Çelik, hatta 7 numaralı Uzun Köprü'de sürprizde Müslüm Çelik'le yazdık. Sıralama 4. koşu 4 at yazıyoruz. 1, 4, 3, 7. 5. koşuda ikinci altılı saat 19'da başlıyor. Handikap 15, 3 yukarı İngilizler 1900 çime çıkıyorlar. 10 atın koştuğu yarışta 1 numaralı Atomic Cat ikincilik serisini bitirmeye çalışacak Salih Çelik ve favoridir. Rakipleri ise 3 numaralı September Gökhan Kocakaya, 6 numara Steenfree Ercan Çankaya ve 7 numara Last Moment uygun kilosuyla bir süre ara vermiş olmasına rağmen yazdık. Sıralama 1, 2, düzeltiyorum 1, 3, 6, 7. 1, 3, 6, 7. 6. koşu handikap 15 bir yarış dişilere mahsus. 3 yaşlı İngilizler 1600 çime çıkıyorlar. Bu yarışta favorimiz 6 numaralı Sheldon olacak Gökhan Kocakaya ile. Rakip olarak 8 numaralı Trust My Split Ayhan Kurşun. 3 numara Shining Force Özcan Yıldırım ve 5 numara Sarabande Müslüm Çelik. Sıralama 6, 8, 3, 5 şeklinde oldu.
7. koşu Edip Çizmeci koştu. Kısa vade 9 dişilere ait 2 yaşlı İngilizler 1400 çime çıkıyorlar. Buranın favorisi bizde 2 numaralı Dejame Selim Kaya ile rakibi 8 numaralı Star Runner Gökhan Kocakaya. İkisi de Torok yavrusunu yazdık. Sonra 2 ve 8'den sonra 4 numara Hold Fast Ayhan Kurşun Kurtar Ekürsi'nden ve 3 numara Goes Bub Özcan Yıldırım diyoruz. Sıralama bu yarışta 2, 8, 4, 3 şeklinde oldu. 8. koşu Utku Doğdu koşusu kısa vade 9 3 çıkar İngilizler 1000 çimdir bir sürat yarışı. Yani çok iyi atlar var ama biz bir safkanı tek tutuyoruz. O da artık ikincilik serisini kırıp şanssızlığını kırmasını beklediğimiz 6 numaralı Diavolante kendinden yaşça büyük rakiplere rağmen tekimizdir. Ekür avantajıyla beraber iyi koşup kazanmasını bekliyorum. 6 numara Banko. 9. koşu meydan 3 yaşlı Araplar 1600 çimde 12 at start alıyor. Favorimiz 7 numaralı Külünçe Bey ilk startında ikinci olmuştu. Daha sonra 1 numaralı Genç Yürek Özcan Yıldırım. 2 numara Al Mutamabi Vedat Abiş ve 9 numara Cennet Çeşme Müslüm Çelik. Sıralama 7-1-2-9 şeklinde oldu. Ve son yarış şartı 19 3 yaşlı İngilizler 1600 çime çıkıyorlar. Favorimiz 7 numaralı Miami Boy Vedat Abiş. Rakibi 9 numaralı Docking By Gökhan Kocakaya. Daha sonra 3 numara Abigail Ecin Akın Sözen ve 13 numara son bir isim de sürprizde Alfa Bella ilk startı olmasına rağmen Murat Keçeci ile yazdık. Sıralama 7, 9, 3 öncelik, 13'te sürpriz. Böylece 10 koşuyu kısaca yorumlamış olduk. Sizler de kendi düşüncelerinize göre tekrar bir değerlendirme yaparsanız kendi düşünceleriniz her zaman daha önemli. Bizlerden çok böyle etki altında da kalmayın. Onun dışında videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Tahminlerimizi web sitemiz HorseTurk üzerinden de bakabiliyorsunuz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol şanslar dilerim.